Polis amca, polis amca.
Ha, kim o? Emret komiser bey.
Polis amca, polis amca, beni babam yolladı.
Sen kimin oğlusun be?
Ben Firuz Bey'in oğlu Efruz'um.
Peki ne istiyorsun?
Babam saatini düşürmüş de acaba bulan oldu mu diye soruyor.
Nasıl bir saat düşürmüş peki?
Kapağı pırlantalı altın bir saat düşürmüş.
Anladık ya. Kim düşürmüş?
Babam.
Neden düşürmüş?
Kösteğin zincir uçu laçka olduğu için düşürmüş.
İlle velakin ne vakit düşürmüş?
Akşam üzeri ezan vakti.
Nerede düşürmüş peki?
Gülhane Parkı'nda.
Kim?
Babam.
Nerede?
Parkta.
Ne vakit?
Akşamüstü.
Neden?
Laçka.
Kim?
Babam.
Neden?
Laçka.
Ne vakit?
Akşamüstü.
Neden?
Laçka.
Kim?
Babam.
Neden?
Laçka.
Ne vakit?
Akşamüstü.
Nerede?
Parkta.
Neden?
Laçka.
İkamet?
Maçka.
Aferin. Yahu o kadar şaşırtma verdim. Hiç tongaya basmadın ha. İfadende mübayenet yok. Al saatini götür babana. Helal ulanmış, kısmetten çıkmamış.
Babam da size iki mecidiye yolladı.
İki mecidiye. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şunun zaptını tamamlayalım. Aa, sinek hala uçmamış. Uç be yavrum, uç gözünü seveyim, uç. Hadi canım sonra yazarım. Biraz daha kestireyim. Vakit nakittir, boşa geçmesin.